Hüyük ilçesine bağlı Kreli Mahallesi'nde çiftçiler ve vatandaşlar yeterli yağışların olmaması ve yağan yağışların da bereketli olması için yağmur ve şükür duasına çıktı.
Bereketli bahar yağmurları istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi bize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Bizi rahmetinden mahrum etme ya Rabbi.
yirmi üç mahalleden yaklaşık on bin kişinin katıldığı dua sonrası beş büyükbaş hayvan kesilerek hayır yemeği dağıtıldı. Kreli Mahallesi'nde Donalar mevkinde gerçekleştirilen yağmur duasına Hüyük Kaymakamı Muhammed Ebrar Evsen, Doğanhisar Kaymakamı İbrahim Zahit Ahat, Beyşehir Cumhuriyet Başsavcısı Necati Karaca, Hüyük Belediye Başkanı Sadık Sefer de katıldı.
Bereketi Cenab-ı Allah bol versin. Yağmurunu esirgemesin. Allah'ım bol versin. Şükürler olsun.
Yağmur duasında çiftçiler ve vatandaşlar bu yıl yeterli yağış alamadıkları toprakları için namaz kılıp dua etti. Hüyük Belediye Başkanı Sadık Sefer geleneksel olarak her sene yağmur ve şükür duasına çıktıklarını belirtti.
Ben Sayın Muhtarıma dedim ki yağmur duası yapalım ama karla beraber e, yağmur. Allah'ıma şükürler olsun diyoruz. Hem şükür duamız hem de yağmur duamız e, kabul olsun, kabul oldu. E, Kreli hakkına e, destek veren herkese başta Sayın Muhtarımın nezdinde çok teşekkür ediyorum.